Herkese uzun bir aradan sonra yeniden merhaba. Kıbrıs'a gidiyoruz. Bugün annemle dört gece beş günlük e, Kıbrıs'a gidiyoruz. Tatil yapacağız orada. Ben de bu anı uzun zaman sonra çekmek istedim. Neden yoktum, işte ne yaptım, neler değişti hayatımda falan, bunları bu videonun içerisinde belki hani vakit bulursam kısa bir şekilde anlatırım. Bulamazsam da çok da merak ediyorsanız ayrı bir videoda yaparım. Şimdi sabah sekiz buçuk falan oldu. dokuz gibi çıkacağız. Havaalanına geçeceğiz. Şimdi hızlı bir kahvaltı yapacağız. Tost koyduk annemle. Bir onlara bakayım yanmadan. Arkadaşlar biz şimdi havaalanı alanına geldik. Biz tatile bu arada komşularımızla gidiyoruz. Şimdi onlar da gelmiş. Onları bekliyoruz burada. Valizlerimizi teslim ettik. Yıllar sonra YouTube'a dönmem hakkında ne düşünüyorsun?
Heyecanlıyım.
<laughs> Ben geçen eski videolarımızı falan izledim. Bahçeyi temizlerken olan videolarımızı. Belki kaldırmışımdır. Geçen baktıkça bayağı şey hissetmiştim. Saçma sapan konuşuyordum. <laughs> Kaldırdım onları. Evet arkadaşlar, biz transfere bindik şimdi. Transferle otele geçiyoruz. Şimdi kalabalık bir şekilde geldiğimiz için çok böyle e, o havaalanı zamanında falan çekemedim. Bugün artık denize gidemezmişiz. Çünkü bizim kalacağımız otel denizden biraz uzakta. Ve hani servisi var otelin. Saat dörtten sonra da çıkmıyormuş. Hani okullar açıldığı için okul servisi gibi bir şeymiş ama otele hizmet veriyormuş. Üstüme hırkamı giydim, ay kazağımı giydim. Serin şey, işte transferin içi.
Kıbrıs'ı gezeriz.
Aynen Kıbrıs'ı gezeriz. Bakınız etrafa. Bakın şimdi anneme tripodumu gösteriyorum. Yeni aldığım tripodumu. Şu an ışık vurduğu için gözlüklerim parlıyor. Bu ışıklı hali. Tabii gündüz ne kadar fark ederse. Bu beyaz ışık. Tabii canım bak şu da sıcak. Bayağı uyguna aldım. Bu kadar kaliteli beklemiyordum. Boyu da bayağı uzuyor. Şu an elimde duruyor. El tripodu gibi kullanıyorum ama normalde bayağı boyu da uzuyor. Arkadaşlar biz geldik. Tam otelin karşısında kumarhane vardı. Tabii benim yaşım tutmadığı için ben yirmi üç yaşındayım. Sınır yirmi beş olduğundan dolayı giremedim. Herkes girdi. Biz de annemle böyle dolaşıyoruz. Yemek yiyecek yer bakıyoruz. Denize dediğim gibi bugün gidemeyeceğiz ama yarın gitmeyi planlıyoruz. Şimdi sahile geldik. Burada böyle restoranlar var. Yemek yiyecek yer bakıyoruz. En çok neresi kalabalıksa orası iyidir mantığıyla. <laughs> Şimdi annemle bir yere oturduk. Artık böyle sahil boyu göstermiştim ya. Gezdik gezdik. En böyle kalabalık olan oraya oturduk. Göstereyim size de. Su Limani diye bir yere geldik böyle.
Dostlar biz yemeğimizi yedik. Otele geçiyoruz. Otelde biraz dinleneceğiz. Çünkü sabah yedi buçuktan beri sürekli bir koşturmacadayız. Hiç oturmadık. Otelde bile hani valizi açıp dinlenmeye bile vaktimiz olmadı. Çok yorulduk. O yüzden şimdi otele dönüyoruz. Biraz dinleneceğiz. Daha sonrasında tekrardan çıkmayı düşünüyoruz. Ayın güzelliğine bakın.
Yarın sabah denize mi gidiyoruz?
Sabah onla iki arası diyordu.
Fikrime girmiş.
Biz şimdi otele geldik. Ama artık zaten gözlerimden de belli, sabah yedide geldik. Ay yedide uyandık. Bir de şöyle bir şey var. Ben dün gece çalışıyordum. Dün gece değil pardon. Aynen dün sabah bitti işte mesaim. Sabah sekizde bitti. Çok da uyuyamadım. ikiye kadar uyumuştum mesaiden çıktıktan sonra. Şimdi yani sersem gibiyim. Güzel ya, ben sevdim. Ben ilk defa geldim. Annem daha önce gelmişti. Ben böyle küçük yerleri bu arada seviyorum. Ben bu arada oda turu yapacaktım ama oda şu anda çok <laughs> dağınık. Bir de küçük bir oda zaten. Annemle şöyle yan yana yatacağız. Annemin yatağı orada, benimki burada. Biraz toparladıktan sonra oda turu da yaparım. Biz o kadar yorulmuşuz ki. Öyle uykum var ki anlatamam. Biraz uykumu açmak için size oda turu yapabilirim. Hazır annem de yokken. Gelin size odayı göstereyim hadi. Bu arada tam derli toplu değil tabii ki ama yine de hani biraz valizi falan kaldırdık en azından. Burada böyle iki kişilik yatak var. Annemle benim yatacağımız yatak. Sonra tam şu anda şöyle döndüğümde giriş kapısındayım. Girdiğimizde şöyle bir dolap var. Burada böyle bir alan var. Burada ben. Üşüdüm bu arada ya. yirmi dört derece hava akşamları. Böyle tuvalet var. Bu şekilde burada da böyle küçük bir balkonu var. Kişilik. Lensleri gözümden nasıl attığımı hatırlamıyorum bile. Bakın beni buraya almadılar. <laughs> Yaşım tutmadığı için giremedim. Bizim kaldığımız otel bu arada merkezde ama denize uzak, plaja uzak daha doğrusu. Otelin servisi olduğu için e, ücretsiz bir şekilde denize götürüyormuş. O da okula da servis verdiğinden dolayı sabah onla öğlen iki arasında getirip götürüyormuş. Yarın sabah o yüzden biraz erken kalkacağız. Ertesi günden tekrardan merhaba. Şu tablo o kadar korkunç ki. Gece annem uyanıp onunla bir bakışmış bir ara. Şimdi sabah sekiz, sekiz buçuk falan oldu galiba. Kahvaltıya ineceğiz annemle beraber. Şöyle bir giydiklerimi göstereyim size aynadan. Arkası biraz dağınık ama şöyle bir elbise giydim. Ayağıma da böyle terliklerimi giydim. Bakın.
Terlik süslerime şu Messi, annemin köpeği var. Aynı ona benziyor. Resmini şuraya bir yere koyarım. Burada saçlarımı belki fark etmişsinizdir. Dün de kıvırcıktı. Bugün de aynı şekilde. Bunu ısıyla yapmadım. Nilay'ın tavsiyesiyle bornoz ipine ıslak, ıslakken değil de hafif böyle nemliyken sarıyorsunuz. Siz saçınızı yıkayana kadar bu bozulmuyor. Ki benim saçım pırasa gibi normalde. Hani ısıyla falan tutmuyor. Denize gidiyoruz. Arkadaşlar biz denize geldik. Bir kere girdik. Çok güzel. Ne böyle çok soğuk ne sıcak, tam arasında. Ve beni en çok şaşırtan şey plajın elli lira olması. Şezlong şemsiye kişi başı elli lira. En son Kuşadası'na gitmiştim Haziran'da Nilay'ın yanına ve orada plajlar genelde bin lira, bin iki yüz lira falandı. Tabii onlar biraz daha hani beach club'undaydı. Burası biraz belediyenin olduğu için de bu kadar uygundur ama ve boş garip bir şekilde. Hani belediyenin olmasına rağmen. Şöyle göstereyim. Bu gemiler yeni geldi. Daha demin yoktu. Biraz parça parça oluyor. Bunun farkındayım. Ama şöyle bir şey var. Biz kalabalık olarak geldik. Ve hani insanların yanında da kamerayı direkt açıp hani kimseyi şey yapmak <laughs> istemiyorum. Kamerayı çekmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, biz denize gittik, geldik. En son nerede çektiğimi hatırlamıyorum. Ama gözlemler yorgunluğum belli. Ama tatlı bir yorgunluk var. Otele geldikten sonra, denizden sonra çarşıda biraz gezdik işte. Marketlere falan baktık ettik. Alışveriş yaptık. Şimdi de otelin restoranına indik. Şöyle göstereyim. Tabii bu taraf falan da var da. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra akşam on buçukta bir rooftop'ta canlı müzik varmış. seksenler doksanlar. Oraya rezervasyon yaptırdık. Şimdi annemle bahsettiğim kokteyl mekanına gideceğiz. Rooftop'a. O yüzden hızlıca bir yüzüme bir şeyler süreceğim. Bunu seviyorum. B B krem. Bakın bir B B krem olmasına rağmen çok güzel eşitliyor. Ve elli faktör sanırım. S P F elli. Kaşlarımızı sabitleyelim. N Y X Blue. Ben bu arada bunun fırçasını çok sevmediğim için bunu böyle rastgele sürüyorum. Daha sonra kaş fırçasıyla düzeltiyorum kaşlarımı. Bilmiyorum, kaş konusunda biraz takıntılıyım. Yani şekline takıntılıyım daha doğrusu. Şekli böyle dik taranacak falan gibi. Mesela dışarı çıkarken de makyaj yapmasam bile kaşlarımın düzgün olması gerek. Şöyle temiz bir kaş fırçasıyla şekil veriyorum.
Önce göz makyajımızı yapalım. Bu palette gerçekten her şey var. İsterseniz allık olarak kullanabilirsiniz, highlighter olarak kullanabilirsiniz, bronzer olarak kullanabilirsiniz. O yüzden seviyorum. Tatillerde kurtarıcı oluyor. Kahverengiden alıp rastgele dağıtacağım. Aa, size tripodumun ışığını göstereyim. Ama şu an aynaya vuruyor.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Göz pınarlarıma beyaz far süreceğim. Ama onun öncesinde göz altlarımı bir kapatayım. Bunu sevmiyorum. Bunun süngerini çıkartıyorum aldığım zaman. Çünkü o da hijyenik değil. Bir süre sonra orada sürekli kalıntı oluyor. Onu da sevmiyorum. Çıkarınca da sürekli akıyor. Buna bir çözüm bulsunlar. Kapatıcı olarak çok güzel, çok seviyorum. Yüzüme de uyguluyorum bunu genelde. Ama şu ağız kısmı niye böyle yapıyorlar asla anlamıyorum. Bir eyeliner çekmek istedim bugün. Ama aynaya yaklaşacağım. Böyle ince, kirpiğin devamı gibi olsun. Şimdi göz pınarıma beyaz sürüyorum. Bunu kendi aynamdan sürüyorum. Allığı elimin üstüne alıyorum. Allık fırçamı alıp ben burada allığı şöyle göz altlarıma da hafif getirmeyi seviyorum. Daha gözümde bütüşü, bü-, bütüşük, bitişik duruyor. Seviyorum o görüntüyü. Bakın bunu Miniso'dan aldım. Highlighter, liquid highlighter. Rengi çok güzel. Ama bunun minicik bir noktası yetiyor. Yine bunu elime alıyorum. Yine allık fırçamla yapacağım. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Benim kirpiklerim kısa ve seyrek ve hani düz. Kirpikle alakalı sorun varsa hepsi bende. Bu ikisini birleştirerek kullanacağım. Önce panoramayı süreceğim. Yine yakın aynamı elime alacağım ama. Şimdi bu birazcık kurusun. O kururken ben göz altlarımı sabitleyeyim. Pembe pudra. Bunu bir tanesini bitirdim. Bunu ikinci kez aldım. Şimdi Sky Eye süreceğim. Sanki alt kirpiklerim üst kirpiklerime göre daha kuvvetli. <laughs> Emily iki yüz sekiz dudak kalemi süreceğim. Kiko kırk üç gloss'unu süreceğim üstüne de.
Şimdi bu yağımı getirmiştim. Monoyu yağ koymuştum şunun için ama biraz dökülmüş. Birazcık şuralarımı ondan süreceğim. Açabilirsem. Bu arada highlighter elimin üstüne sürmüştüm. Açılmıyor. Ne? Seni o kadar taşıdım. Şu kolye de batıyor. Açtım. Yine şöyle sürsem. Vıcık vıcık <laughs> oldu. Ben bunun insanı değilim. Evet, parlamak güzel, ışıl ışıl, hoş da o yağ hissiyatından nefret ediyorum. Makyajımın son hali böyle. Şimdi size kombinimi göstereceğim birazdan. Saça da sürülüyordu, doğru. Elimde kalanlar şöyle her yere sürdüm. Şimdi makyajıma bakın. Bir de şöyle rüzgar. Okey. Şimdi size kombinimi göstereceğim. Bakın size yeni tripodumu göstereyim.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Üstüme şöyle bir elbise giydim. Trendyol. İpleri var böyle uzun. Doladım. Şöyle kenardan yırtmaçları var. Boydan da göstereyim. Ayağıma da şu topuklu, minik topuklu sandaletlerimi giyeceğim. Arkadaşlar annemin güzelliğine bakın. Ay, kameramı silmeyi unuttum. Şimdi asansördeyiz. İnince sileyim.
Etmedim ki, hak edeni görür Allah peşinden az koşmadım ki. Hele güne rezil oldum. Başım yukarıda meydan okuyorum. Hayata ben sana gönlüm doluyor aşkla barıştım.
Yeniden merhabalar. Bugün biz denize gittik yine. Daha sonrasında geldik. Tekrardan bir çarşıda alışverişimizi yaptık. Şimdi akşam annemle balık yiyeceğiz. Ee, sahil tarafında. Üstüme şöyle bir bluz giydim. Şöyle. Altıma da kot şort giydim. Ayağımda spor ayakkabı var. Şimdi hızlıca bir makyaj yapacağım. Çok fazla makyaj yapmayacağım. Dünkü gibi arka... Ay, arkası çok fena. Hızlıca yine bir makyaj yapacağım. Arkadaki ses için pardon. Çünkü karşıda otel var. Muhtemelen orada bir etkinlik var. Oradan bu kadar yüksek ses geliyor. Burada çarşı pazarı size göstermiyorum. Çünkü şöyle, yani Kıbrıs'ı biliyorsunuz. Her yerde alkolü, sigarası falan var. Girdiğimiz her yerde zaten buna yönelik olduğu için hani orada hem çok kalabalık oluyor hem de alkolü sigaranın nesini göstereyim. YouTube'da bunlar banlanıyor mu bilmiyorum. Zıkkımın nesini göstereyim burası.
O yüzden çarşıdayken çok gösteremediğimden dolayı da video farkındayım. Çok muhtemelen kısa olacak ve bölük pörçük olacak. Günün çoğunluğu zaten denizdeyiz, plajdayız. Ama videonun bölük pörçük olduğunun farkındayım. Bir de uzun zaman sonra video çekmeye tekrardan başladığım için elimin de bir alışma şeyi var. Ama bundan sonraki videolarda bunlara daha çok dikkat edeceğim. Zaten tripod aldım. Bu işi devam ettireceğimdeki hevesime güvenebilirsiniz. Bugün değişiklik yapıp mürdüm rengi bir eyeliner çekeceğim. Biolis'in Glided Dark Berry eyelinerını çekeceğim. Göz makyajımı yaptım. Şöyle mürdüm bir eyeliner çektim. Rimelimi sürdüm, allığımı sürdüm. Dudağıma bir şeyler sürelim. Emily iki yüz sekiz. Şu Kiko'nun dört yüz dört. Şu rujunu süreceğim. Bu yarı parlak, yarı mat. Okey. Takı takayım. Arkadaşlar annem hazırlanmamış daha. Hmm, buradan kombin gösterebilir miyim? Zoru severim. İmkansız biraz zaman alır. Şöyle ışıltılı küpelerim var. Onları takacağım. Arkadaşlar bu sokak aynı annemle gittiğimiz. Hatta ev yemeği yemiştik. Ben daha yeni izledim o videoyu. Ev yemeği yediğimiz bir sokak vardı. Evet. Anneme çay ısmarlayacağım diyordum. Oraya benziyor. Bakın burada böyle publar var. Evet dostlar. Seni çekiyorum. Geldik şimdi. Yemeğimizi <laughs> çok şaşkın. Annem çok şaşkın gözüküyor. Böyle denizin yanındayız. Ama keşke şu masalar boş olsaydı. Buralar doluymuş. Yine de güzel, keyifli. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, ben şöyle elbisemi giydim. Saçımı taramaya bile vakit bulmadan kamerayı açmak istedim. Şöyle bir anlatayım, toparlayayım. Bugün sabah yine kahvaltıya indikten sonra hemen apar topar hazırlanıp denize gittik. Bugün son günümüz. Yarın dönüyoruz artık. Bugün hava biraz kapalıydı. O yüzden çok fazla denize giremedik. İki kere falan girdik ama çok da durulmuyordu. Rüzgar vardı. O yüzden biraz erken döndük. Şimdi hazırlanacağız. Alacağımız birkaç şey var.
Çarşı içinde onları alıp yine ilk gün gittiğimiz yerde yemek yemeyi düşünüyoruz. Sonra dönüp valizlerimizi toparlarız diye düşündük. Yarın erken yine kalkacağız. Uçuşumuz on iki buçukta çünkü. Buradan havaalanına bir saat kadar falan sürüyor. Sürekli koşuşturmacadan dolayı mı bilmiyorum ama böyle bir çok mutluyum aslında. Keyifli bir tatil oluyor ama çok yorgunum. O da muhtemelen sabah hem erken kalkıp çok hızlı, ya sürekli hazırlanıyoruz, sürekli koşturuyoruz. Bu da biraz yoruyor. Tripodumu arıyorum bu arada da. Burada makyaj yapmayı çok seviyorum tuvalete. Ay. Bakın cildim de öyle oldu. Neden anlamadım. Herhalde güneş alerjim var. Makyaj yapmayacağım dedim ama bu gözüme far sürdüm. Şimdi diğerine de süreceğim. Makyaj.
Bir şey gördüm.
Ne gördün?
Böcek desem bö- böcek değil, sinek desem sinek değil.
Nerede?
Balkonu bacağıma yapıştı.
Hey!
O kızın dedi herhalde o görünmüyor dedi ya. Sinek gibi değil dedi.
Evet. Annem video çektiğimi sürekli unuttuğu için şu an video çektiğimin farkında değil. Şu kadar yeterli.
Gördüm o nasıl bu?
Video çekiyorum ya, o yüzden.
Kız demedin ki ne bileyim.
Ne? Aa, bakın dedim size. Şöyle milattan kalma bir Flormar'ın kırmızı ruju var. Aa, kaşlarımı sabitlemedim. Kırmızı kalem süreceğim. Ben bunu sürüyorum da ayağıma Crocs giyeceğim. Bunu süreceğim. Ama sadece şu kısmını süreceğim. Parlatıcısını sürmeyeceğim. Allık süreyim mi? Hadi allık da sürelim ya. Elimizdeymiş. Cildime bir şey sürmedim, sürmeyeceğim dedikçe bir şey olmaz. Şöyle elime elime sürüyorum. Bugün bir salı vermişlik var, ben de anlamadım. İyice ben kendimi şıklaştırıp alakasız bir terlik giyeyim. Yani şöyle bir şey var. Ben sandalet çok giymediğim için sandalet yok ya, sandaletim yok. Sadece topuklu terliklerim var. Topuklu da giymeyeceğim çünkü çarşıda gezeceğiz. Bir tane parmak arası terliğim var krem rengi. Annem bunlarla yürüyemezsin dediği için. Var bir tane miyim? Annem dedi ki bunlarla yürüyemezsin. Öyle dediği için Crocs'lara kaldım. Makyaj da yapmayacaktım. Neden yaptım? Böyle işte arkadaşlar, makyajın son hali. Evet, kombinler böyle. Şimdi üst okey benim.